Şş, tamam ağlama bakayım.
Uzun zamandır saçma sapan şeyler oluyor bu evde.
Bihter Hanım.
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Cemile hemen eşyalarını topla, Nesrin'in yanına yerleş.
İzin verirseniz.
Vermiyorum. Bundan sonraki düzen böyle olacak. Katya, Cemile odayı sana bırakıyor şimdi.
Peki efendim.
Bundan sonra da böyle tatsızlıklar istemiyorum. Biz çıkalım yukarı. Siz de mesafelerinizi ayarlayın artık Deniz Hanım. Yukarıya mı daha yakınsınız, aşağıya mı? Lütfen bir karar verin artık.